Ben Doktor Fulya Keçeci, Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde acil tıp uzmanı olarak çalışıyorum. Hepiniz de bildiği gibi soğuk havalar tüm Türkiye'yi etkisi altına aldı ve Şanlıurfa'yı da es geçmedi elbette. Geçmiş yıllarla kıyasladığımız zaman ilimiz bu soğuk hava şartlarına pek de alışık değil ve bu yüzden halkımız kısmen hazırlıksız yakalandı diyebiliriz. Acil tıp uzmanlarını konunun neresinde ilgili görüyoruz derseniz travmalar. Özellikle travmalar çok artmış durumda. Geçmiş yıllara kıyasladığımızda vakalarda ciddi oranda bir artış var. Hani travmalardan kastım trafik kazaları, düşmeler gibi. Ölümler açısından ölümlerin arttığını söyleyebiliriz ama bizim hastanemizde ölümler açısından ciddi bir fark yok. Halkımızı bu konuda bilinçli davranmaları ve gerekli tedbirleri almaları açısından uyarıyoruz. Çünkü sonradan yaşanılacak herhangi bir kaza onların sonuç olarak çok daha fazla etkilenmeler neden olacak. Ciddi bir sayı veremem ancak sonuç olarak artış var. Bazıları ara neden, bazıları tam sonuç olarak neden oluyor. Ama etkisini fazla olduğunu söyleyebilirim. Geçen yıla göre arttı. Çünkü geçen yıl kış şartları bu kadar ağır değildi. Biz hekimler olarak halkımızı gerçekten bilinçli davranarak ve gerekli önlemleri tam olarak alarak bana bir şey olmaz mantığından çıkarak hareket etmelerini öneriyoruz. Herkese sağlıklı ve bilinçli günler dilerim.